Hadi be.
Ne oldu?
Çek verdi.
O süper. Adamlar üçlü hangarda. Ay burada da adam var. Yakında adam var. Bak şuradan gidersen adam sol tarafta hemen.
Marked a location.
Aynı anda çıkacağız, tamam mı? Bekle orada.
Tamam.
Sol tarafta adam. Tam çıkacağın zaman haber ver. Sol sol sol, sağ değil. Benim önümde. Çık. Çıktım ben de. Süper.
Ya hiçbir şey yokmuş.
Ay garibim benim. O duruyor. Hangarın o tarafta bir ses aldım.
Taraftan indirdiler adamı.
Enemies ahead.
Onu duydum. Yakında bir ses var ama hala da bir adam var burada. Ha gördüm onu. Ağzına tükürdüm çocuğu. Canımı mahvetti.
Onu mu aldın?
No. O duruyor hala. Oh 3 tane body yedi düşmedi ya. Şurada adam.
Marked a location. Watch out.
Atamadım. Miniyle sıkıyor. Sağdan bir scope bulmam lazım. Baydım onu. Birini bay. Ne oldu lan? Bir dürbün ver be oyun be. Hadi kardeşim ya. Süpersin.
Bir baygın.
Gördüm. Of.
Aşağı doğru iniyorlar.
İnemez inemez. ES yedi benden.
Bitti mi onlar?
Evet bittiler.
Araba var solumuzda, araba, arkamızda araba var. Canım yok. Öldürebilir beni. Helal, canım basmam lazım. Adam durdu, bize bakıyor şu an. Helal be. Süper, süpersin, süpersin. O ne?
Lan!
Başka?
Fişek atmışlar ya.
Ay! Bir tane bir adam daha var, dikkat et. Merve tek başınasın. BDRM'ye bindi.
Tamam. Ya şeye bindi.
BDRM. Aynen. Üstümüze gelirse ölür. Burada, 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 burada. Manyak. Adam gibi yere fişek atsana.
Alan içinde çatışıyorlar. Daha doğrusu alan dışında pardon.
Oha, solda adam var. Hayır ya. Şurada adamı kaldıracak.
Marked a location.
Beyza diyorum. Gelsene Merve. Merve gel, Merve gel, Merve gel.
Canım çok az ya. Neyse. Gidene kadar sargı
Oynamamız lazım oraya. Yoksa başımıza bela olacaklar burada. Çok güzel vurdum adamları, düşmedi ya. Biri düştü, biri arkaya doğru koşuyorlar, bak gördün mü? Arabaya binecekler. Dikkat et, adamlar şu an bize oynayacaklar. Dikkat et.
Onları yakacağım. Onları yakacağım. Süpersin, gitmemiz lazım.
Allah. Adam adam adam.
Diğer adamlar nerede acaba? Orada 2 var. Bunların sıktığı 2 olsa 4.
İkinin yanında bir sıfır var, onu da sildiniz.
Biz 6, hala 4 tane farklı bir yerde bir adam var.
Kaldı mı?
Siz de mi?
Arkadan araba geliyor. Ona dönüyorum şu an. O mecbur buraya gelecek, alan dışında çünkü. Şurada.
Marked a location.
Bunlar gitti. Bunlar motorlara uçaklar da hepsini öldürdük. Arkadaki
Ha, araç geliyor.
Enemies ahead.
çok vurdum ya ama çok vurdum ya. Neden kanka ya? Çok kötü yerde yakalandım ben. Aptallığımdan öldüm ya. İstersen savaşma gel.
Geliyorum.
Aptallığımdan düştüm ya. Ay, Allah'ın şerefsiz herif ya. Of. Aptal gibi düştüm ya. Açıkta yakalandım adamlara. Binada olsam almıştım hepsini. Kahretsin ya. Yerde yatıyor bak, kutunun solunda. Gördüm ben adamı. Arabanın önünde kutunun solunda yatıyor. Biri de başka bir yerde. Yere yat direkt. Yat yere, yat yere, yat yere, yat yere. Aa, sen birini öldürdün mü onların?
Evet.
Aa süper.
Ya birini öldürdüm. Arkadaki adam vurdu. Çünkü bana yazmamış.
Onun arkasında da bir adam vardı. Rahat ol yani. O da ortada kaldı şu an. O daha, onun sorunu daha büyük şu an. Sen daha iyisin. Bomba yemedim sürece burada problem yok. Çünkü arkada bir tane adam vardı. Kar attı ya sana.
Evet.
Arabanın içine baksana, soldaki arabanın, bizim arabanın. Bizim geldiğimiz araba yok mu? İçinde biri oturmuyor değil mi? Ha, yeşillik varmış arkasında.
Evet.
Sanki içinde biri oturuyor gibi.
Aynen, dikkatli bakmayınca öyle gibi duruyor.
Aa, bir dakika, adam sana mı bakıyor şu an sağdan? Evin arkasından.
Evet, gördüm gördüm, evin orada.
Süpersin ama iki adam var. O adam diğer adam olabilir. Dikkat et. Hadi kaydı kapatmadım, yapıştır.
Arkadan ses geliyor.
Boş ver, boş ver arkayı. Sen öndeki adama kilitlen. Alandasın.
Hayır, içeriye giriyor, içeriye giriyor.
Ha pardon, tamam sustum. Şu an seni öldürebilir ama öldürürsen. Çünkü yerdeyken kıpırdama şansın yok ya. Sağ sol yaparsa düşürür. Merdivenin ağzına geç bence.
Geldi.
Ben ses duyamıyorum ya, o yüzden pardon. Yok yok, gitme gitme, üstüne gitme, üstüne gitme. Helal be, helal vallahi helal olsun. Bas boostunu, bir adam kaldı. O adam da beni vuran adam. Bak konteyner arkasında gördüm. Önündeki konteyner arkasında şu an adam. Tam önündeki konteyner arkasında.
Ya oraya bomba sallayacağım.
Helal. Beklet de at, tamam mı? Beklet de atarsan öldürürsün. Biraz daha geriden at, görmesin attığını. Öyle görür. Kafa biraz geri gel, bombayı öyle at. Tam düşürürsün konteynerin ucuna. Kafanı kaldır biraz. Hayır, ayağa kalkma. Arkaya gidiyor bomba.
Hmm.
Heh. Şimdi güzel attım bak molotofu. Orada, tam orada en son. Süpersin be. Vallahi eline sağlık. Atacağım bu videoyu. Vallahi. 20 kill.
Evet.